Bu fezlekeler parlamentonun raflarında çürümemelidir. Parlamentoda bunlar tozlanmamalıdır. Gereği yapılmalıdır.
Türkiye bir kez daha milletvekili dokunulmazlığını konuşuyor. Tartışma H D P'li Tuğba Hezer'in Ankara saldırısını gerçekleştiren teröristin taziye çadırını ziyaretiyle yeniden gündemde. Mecliste bulunan dokunulmazlık dosyalarının sayısı dört yüz yirmi dokuz. Bunlardan iki yüz kırkı otuz sekiz H D P'li vekile ait. Adına en fazla dokunulmazlık dosyası bulunan isim H D P eş başkanı Selahattin Demirtaş. Demirtaş'a ait dosyaların sayısı altmışa yaklaştı.
Dokunulmazlık zırhına sığınarak kimse suç işleyemez.
Dokunulmazlık dosyaları mecliste önce Anayasa Adalet Karma Komisyonu'nun gündemine geliyor. Komisyon dokunulmazlığın kaldırılması yönünde karar verirse bu kez adres genel kurul. Oylama gizli yapılıyor. Salt çoğunluk yani iki yüz yetmiş altı milletvekili evet derse dokunulmazlıklar kalkıyor. Dokunulmazlığı kaldırılan milletvekillerinin itiraz hakkı var. yedi gün içinde Anayasa Mahkemesi'ne başvuran vekile Yüksek Mahkeme on beş gün içinde bir yanıt vermek zorunda. Partilerin tavrına gelince AK Parti suçun bireyselliğine inanıyor. Yani milletvekillerinin ceza alması gerektiğini savunuyor. Partilerin kapatılmasına karşı.
Teröristin lanet çadırını ziyaret eden bir milletvekilinin bu kutsal çatı altında bulunmasını asla kabul edemeyiz.
C H P'ye göre dokunulmazlık sadece kürsüyle sınırlı olmalı.
Kürsü dokunulmazlığı dışında tüm dokunulmazlıkları herkes için kaldıralım. Herkes geçmişiyle ve işlediği adi suçlarla yüzleşsin.
M H P ise terörle anılan H D P'li vekillerin dokunulmazlığının vakit geçirmeden kaldırılmasından yana.
P K K şubesi H D P'li sözde milletvekillerinin dokunulmazlıkları başta olmak üzere her caydırıcı önlemi aşama aşama alın.